From Hamburg in Germany, 42 fights, 39 wins, 3 losses, 25 of the wins through knockout, weighing in at 117.1 kilo, Alexander Dimitrenko.
42 maçı var. 39 galibiyeti, 25'i nakavtlu olmak üzere. Dimitrenko, Rus boksör ekranlarınızda. Joseph Parker yenilgisinin ardından geri dönüşlerini hızlandırmak istiyor.
Ladies and gentlemen, the hero is back in Malmö, out of EC Box Team, in the red corner, from Hamburg, Germany and Malmö, Sweden, 14 fights, 14 wins, 13 of the wins through knockout, weighing in at 111.8 kilos, Adrian Jedan Granat!
14 maç, 14 galibiyet, 13 knockout Adrian Granat.
The man taking care of the action inside of the ring, Timo Habigost.
Timo Habigost mücadelenin hakemi.
Okay, gentlemen, I expect that you know the rules. Always a clean fight. We go about 12 rounds. Keep in mind the belt line, no headbutt, no low blow. Good luck and back to your corner.
Bel altı vurmayın, kafa darbelerine dikkat edin diyor. 12 roundluk bir mücadele olduğunun altını çiziyor. IBF Federasyonu'nda uluslararası şampiyonluk kemeri ekranlardaki Granat'ın, bunu savunmak için Dimitrenko karşısında. Mücadelenin başlamasını bekliyoruz büyük bir sabırsızlıkla. Gong sesiyle birlikte mücadele başladı sevgili izleyiciler. Dimitrenko Rus boksör kırmızı eldivenleriyle, sarı kırmızı şortuyla ringde. Şimdi iterek bir düşürme söz konusu. Hakem bunu saymadı, devam ediyorlar. Dimitrenko karnına darbeler alıyor. Sağ kroşe tutarak vuruyor. Hakem araya girdi koşarak. Dimitrenko şaşırdı bu duruma. Enteresan başladı mücadele. İlginç başladı. Sol kroşe savurdu. İsabet yok. Adrian Granat gidiyor üzerine İsveçli boksör. Kendi evinde, kendi memleketinde Rus'a karşı. Dimitrenko midesine uzanmaya çalışıyor Granat. Sağ kroşe. Dimitrenko sol direkler deniyor. Sağına çok dikkat etmesi lazım. Sol kroşe vuruyor. İyi bir darbeydi Dimitrenko'dan bu. Sol kroşe girişimi var. İterek önünü aldı tekrar. Sağ kroşeden kaçıyor ve bir sol kroşe geldi. Dimitrenko ikinci kez isabet ettiriyor. Granat SOS vermeye başladı. Bu darbeleri almayacaksın Dimitrenko karşısında.
Granat. Sol kroşe girişimi var Dimitrenko'dan. Dimitrenko biraz geriye çekildi. Mesafesinde duruyor ve bir sağ kroşe yıktı. Müthiş bir sağ kroşe. Adrian Granat yerde sevgili izleyiciler. Fena başladı maç, fena. Timo sayıyor maçın hakemi. Gel üzerime demeye başladı. Hala grogi durumda. Dimitrenko bunu nakavta çevirebilecek mi? Tekrar gidiyor üzerine. Arka arkaya yumruklar. Granat zor durumda. İplerin orada sıkıştı. Arka arkaya darbeler alıyor. Ve iterek yere düşürdü bu kez. Ayakta duracak hali kalmamıştı. Hakem saymaya devam ediyor. Tam bir dram yaşanıyor İsveç Malmö'de. Ayağa kalkamıyor sevgili izleyiciler. Bitti maç. Dimitrenko nakavt ediyor. Birinci roundda nakavt geldi sevgili boks severler. Tekrar tekrar pozisyonu izleyeceğiz. Olağanüstü bir sevinç yaşanıyor. Muazzam bir sevinç Rusların köşesinde. Olmaz denileni başarıyor Dimitrenko. 14 maçının 13'ünde herkesi yerle bir eden Granat birinci roundda darmaduman oldu. Franz Rill mücadelesini hatırlayın. 6. roundda knockout'la galip gelmişti. İşte büyük bir şok yaşanıyor. Dimitrenko kazandı.
In the blue corner from Hamburg, Germany, by knockout, Alexander Dimitrenko.
Dimitrenko kazanıyor değerli izleyiciler.
And the new international